Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Savunma Sanayii Başkanı Haluk Görgün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda TUSAŞ tarafından geliştirilen Anka üçten gerçekleşen TOLUN atış testinin başarıyla tamamlandığını açıkladı. Görgün paylaşımında TUSAŞ tarafından geliştirilen Anka üçten gerçekleşen ASELSAN TOLUN atış testi başarıyla gerçekleştirildi. Konya Karapınar'da gerçekleşen bu özel anı İstanbul Teknopark'tan çevrimiçi olarak izledik. Tüm ekibi yürekten kutluyorum. Nice başarılara ifadelerine yer verdi. Anka üç, keşif, gözetleme, istihbarat toplanması, milli mühimmatlarla havadan karaya taarruz, hava-hava mühimmatları ile düşman helikopter, uçak ve İHA'larını avlaması, düşük radar iziyle düşman radar ve hava savunma sistemlerinin etkisiz hale getirilmesi görevlerinde yer alarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hizmetine sunulacak. Hatırlanacağı üzere Türk Havacılık Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Anka üç, iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında ilk uçuşunu gerçekleştirmişti. bir saat on dakika havada kalan Anka üç, test boyunca sekiz bin fit irtifaya çıkarak ilk uçuş testini büyük bir başarıyla tamamlamıştı. Geçtiğimiz Mart ayında ise üçüncü uçuşunu yapan Anka üç, iki saat havada kalarak yüz altmış knot hız ile on bin fit irtifaya çıkmıştı. Anka üç halka açık ilk gösterisini ise Teknofest Adana'da yapmıştı. Son olarak TUSAŞ C E O'su Mehmet Demiroğlu verdiği röportajda Anka üçün teslim tarihini paylaşmıştı. Demiroğlu iki bin yirmi dördün sonunun biraz zorlu bir hedef olduğunu ancak iki bin yirmi beşin başlarında Türk Hava Kuvvetleri'ne bir adet Anka üçün teslim edileceğini belirtmişti. Anka üçün hali hazırda iki adet prototipi bulunuyor ve test aşamaları devam ediyor. Anka üç İHA jet motoru sayesinde daha hızlı, yüksek faydalı yük taşıma kapasitesine sahip, kuyruksuz yapısı ile radarda daha az görünür bir yapıya sahip. Bu platform keşif, gözetleme, istihbarat ve müdahale görevlerini üstlenecek. dört yüz yirmi beş knot hıza çıkabilen araç bin iki yüz kilograma kadar faydalı yük taşıyabilecek. Tasarım noktasında görünmezliğin hedeflendiği Anka üç, altı tonluk kalkış ağırlığına sahip olacak. Gizli silah yuvalarıyla birlikte öncelikle hava yer ve ayrıca hava hava görevlerini icra edebilecek. Hava kuvvetlerine yapılacak teslimat ile TUSAŞ, Anka üçü eksikliklerini ve güçlü yanlarını birinci elden öğrenmiş olacak. Demiroğlu bu sayede aracın gelişiminin hızlanacağını ve geri bildirimlerin bir sonraki prototipe ekleneceğini söylemişti.